Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Hindistan'ın Bengal mutfağından bahsederek başlıyoruz. Hindistan'ın kuzeydoğusunda Batı Bengal ve Bangladeş olarak adlandırılan ayrı bir ulus vardır. Bölünmüş Bengal bölgesinden kaynaklanarak gelişen Bengal mutfağı, atıştırmalıklarından ana yemeklerine ve tatlılarına kadar zengin ve çeşitlidir. Yemek alışkanlıkları farklı ilçelere, topluluk ve dinlere göre değişiklik gösterse de pirinç ve balık baskın bir rol oynar. Değerli dinleyenler, Bengal mutfağından söz etmeye devam ediyoruz. Bir Bengal yemeği, yapraklı sebzeler, baklagiller, çeşitli sebzeler, balık, koyun, tavuk, yumurta, köri ve chutney'i takip eden acı, baharatlı bir yemeğin ardından geleneksel bir tatlıyla son bulur. Zamanla Bengal, Moğol, Çin ve İngiliz mutfaklarının etkilerini kendi damak zevkine uyacak şekilde uyarlamıştır. Bengal geleneksel olarak bir tarım toplumudur. Yıl boyunca çeşitli sebze ve meyveler yetiştirilmektedir. Sevgili dinleyenler, programımıza Bengal mutfağıyla devam ediyoruz. Sahil bölgesi çeşitli balıklar, karides ve yengeç gibi deniz hayvanları açısından zengindir. Pirinç Bengal mutfağında belirgin bir rol oynadığından kahvaltıda da pirinç tüketilir. Kahvaltı sırasında sebze, süt ve meyveler de tüketilir. Kırsal kesimde akşam yemeğinden sonra kalan pilav, akşamdan içine su konularak bir kapta saklanır. Ertesi sabah hafifçe mayalanan suyla birlikte Panta Bahat adı verilen bu pirinç kahvaltıda tüketilir. Bu özellikle köylerde çok yaygın bir kahvaltı şeklidir. Değerli dinleyenler, Bengal mutfağından söz etmeye devam ediyoruz. Dulların Bengali mutfağına etkisine bakacak olursak, geleneklere göre aşırı derecede engellenmiş ve baskıcı bir hayat geçirmiş, sosyal ve aile işlevlerinin çoğu da onlara yasaklanmıştı. Bir manastır hayatı sürmek zorundaydılar ve sadece dini inançlarla ilgilenmeleri bekleniyordu. Sıkı bir vejetaryen diyetine girmek zorundaydılar ve soğan, sarımsak yemelerine izin verilmezdi. Zencefil, karanfil ve sebzelerin artık kabukları, ıspanağın sapları gibi malzemelerle ünlü şeflerle yarışacak nitelikte çok yaratıcı ve lezzetli yemek tarifleri yaratmışlardır. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin tıbbında baş ağrısından bahsedeceğiz. Akupunktur tedavisi organları uyumlu hale getirebilir, yin ve yanı dengeler ve tıkanmış meridyenleri temizleyebilir. 1970'lerden beri bazı bilimsel çalışmalar ve klinik araştırmalar yapılmıştır.
ve bunlar geleneksel Çin tıbbının eski teorilerini doğrulamaya yönelmiştir. Araştırmacılar ve bilim adamları şimdi akupunkturun vücutta birçok biyokimyasal değişiklik yapabileceğine inanıyor. Bunlar serotonin, endorfin, asetilkolin, asteraz, magnezyum, endojen opioid peptitlerinden değişikliklerdir. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında akupunkturun vücutta neden olduğu biyokimyasal değişikliklerden söz ediyoruz. Serotonin değişiklikleri ele alındığında akupunktur tedavileri vücudun bazı nörotransmitterlerini etkiler ve bunların kan serum düzeylerinde değişiklikler meydana getirir. Bilim insanları düşük serotonin düzeylerinin insanları baş ağrılarına karşı daha savunmasız hale getirdiğini ortaya çıkardı. Akupunkturun serotonin düzeylerini düzenleyebilme yeteneği Çin, Japonya ve Kanada'daki uzmanlar tarafından kapsamlı bir şekilde incelenmiştir. Hem beyinde hem de omurilikte serotonin düzeylerindeki değişiklikler akupunkturla sağlanabilmektedir. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında akupunkturun vücutta neden olduğu biyokimyasal değişikliklerden bahsediyoruz. Endorfin değişiklikleri, araştırmalarda 1970'lerde endorfin tipi nöropeptitler keşfedildi ve akupunktur iğnelerinin elektriksel uyarımının merkezi sinir sisteminde farklı endorfin bileşikleri salgıladığı ortaya çıktı. Endorfinler vücut için doğal ağrı kesicilerdir. Asetilkolin asteraz değişikliklerinde çalışmalar akupunkturun kan asetilkolin asteraz aktivitesini düzenleyerek ağrıyı azaltabileceğini göstermiştir. Serum magnezyum değişiklikleri, akupunktur tedavileri kan serumundaki eser element seviyelerini etkiler. Bilim adamları serumdaki düşük magnezyum seviyesinin migrenle bağlantılı olduğunu buldular. Hubei Geleneksel Çin Tıbbı Enstitüsü'nde yürütülen yeni bir klinik çalışma, akupunktur tedavilerinin kan magnezyum düzeyini arttırabileceğini gösteriyor. Değerli dinleyenler, programımıza geleneksel Çin tıbbında baş ağrıları için uygulanan akupunkturun vücutta neden olduğu biyokimyasal değişikliklerden bahsetmeye devam ediyoruz. Endojen opioid sistemi antik çağlardan beri ağrının hafifletilmesi için morfin ve morfin benzeri maddeler kullanılmıştır. Günümüzde de ağrı giderme kapasitesi yüksek olan, aynı zamanda da bedenimize çeşitli zararlar veren kimyasal ilaçlar tüketilmektedir. Bu nedenle doğal olarak ortaya çıkan endojen opioid peptitler, yani vücudun doğal olarak ürettiği ağrı kesici maddeler araştırılmaya başlandı. Bu biyokimyasal çalışmalara ek olarak yapılan araştırmalarda akupunktur tedavisi gören hastaların ağrı yoğunluğunda ve ilaç alımında belirgin bir azalmanın olduğu ortaya çıkmıştır. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.